Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir Sevgi kanalı yepyeni güzel muhteşem video ile yeni görüşünüze geldi arkadaşlar. İpek Arkan'dan çok güzel muhteşem yeni paylaşımlardan, yeni fotolardan, yeni karelerden yeni video hazırlayıp sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Beğenip kanalıma abone olup destek olursunuz, çok sevinirim arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın. Bir dahaki yeni videolarda görüşmek üzere.